Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomda eğer videoya on beğeni gelirse nasıl e, Netflix'ten içerik kısıtlamaları yapılır onu gösterecektim size. E, şimdi arkadaşlar telefonumuzdan normal Netflix uygulamasına giriyoruz. E, profil resmini değiştirdiğimiz gibi sağ üstteki kalem işaretine tıklayıp herhangi bir profile tıklayıp aşağıda değiştirmek için hesap ayarlarını hesap ayarları sayfasına gidin yazıyor mavi bir şekilde, oraya tıklıyoruz. E, telefon numarası falan gözüktüğü için arkadaşlar ben sizi oraya almayacağım. Burada direkt şöyle e, sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Üst tarafta telefon numaranız, kredi kartı numaranız falan yazıyor. E, bunları göstermeyeceğim arkadaşlar. Buradan aşağıdan dört tane profil çıkıyor zaten. Pardon beş. Yani bizim profillerimiz. E, Ömer profiline tıklıyorum arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi dili değiştirebiliyoruz. Profile kilit koyabiliyoruz aynı anda. İzleme etkinliğini görebiliyoruz. Neleri izlediğini. Altyazı görünümünü değiştirebiliyoruz. İşte yürütme ayarlarını değiştirebiliyoruz. E, H D, işte bilmem e, Ultra H D falan değiştirebiliyoruz bunları. Buradan bizim işimiz izleme kısıtlamaları. Üçüncü satırda oraya tıklıyoruz. <clears throat> E, parolanızı giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi istediğiniz kısıtlamayı koyabiliyorsunuz. Mesela genel izleyiciye tıklarsam sadece genel izleyici yetişkinlik düzeyindeki içerikleri gösterecek bana. E, yedi yaş yaparsam sadece yedi yaş ve üzeri yetişkinlik düzeyindeki içerikleri gösterecek. En iyisi on sekiz yaşındakiler arkadaşlar. Çocuk profil deniyor. Çocuk profilinde sadece çocuklara özel içerikleri gösteriyor Netflix'inizde veya o hesapta. Buradan e, özel olarak dizi adı veya filmi gire film adı girerek de e, direkt banlayabiliyorsunuz içeriği. E, videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.